Merhaba, bu videoda sınav sırasında yapabileceğimiz bazı işlemleri göreceğiz. Sistemimize giriş yaptıktan sonra aktivite listesinden sınavlarımızı bulabiliriz. Şu anda devam eden bir sınavımız bulunmaktadır. Demo sınavı isimli bir sınav. Sınavın üzerine tıklayarak sınav bilgilerine göz atabiliriz. Veya altındaki işlem tuşuna tıklayarak görüntüle, aktivite düzenle, oturumları görüntüle ve raporları alabiliriz. Rapor tuşuna tıklıyorum. Bu sınavda toplam altı öğrencimiz varmış ama şu ana kadar hiç kimse sınavı görüntülememiş. Toplam beş sorumuz var. Havuzdaki sorumuzun sayısı da beş. Herhangi bir öğrenci, öğrenci sınava başladığı zaman burada ilgili bilgiler çıkacaktır. Mesela bir öğrenciyle sınava başlayalım. Örneğin iki bin bir numarasına sahip bir öğrenciyle sınava giriş yapalım. Öğrenci sisteme girdikten sonra sınavlarını ana sayfadan veya derslerin sayfasından takip edebilir. Sınava tıklıyoruz. Öğrencinin karşısına sınav oluştururken belirtmiş olduğumuz başlangıç metni çıkmaktadır. Öğrenci onaylıyorum dedikten sonra başla tuşuna tıklayarak sınava başlayabilir. Artık öğrenci ekranın sağ tarafında sınav için kalan süreyi ve sınavlar arasında dolaşabileceği opsiyonları görebilir. Herhangi bir soruya cevap verebilir veya cevap vermeden bir sonraki soruya sonraki ve önceki tuşlarını kullanarak ilerleyebilir. İsterse cevap listesi kısmından da sorulara ilerleyebilir. Şu anda bu öğrenci ile bir soruya cevap verelim. Mesela öğrenci iki nolu soruya cevap versin. Hangisi çift sayıdır diyor. altıyı ve sekizi işaretleyelim. Ve diğer soruya geçelim. Öğrenci sınava devam ederken biz de kendi sistemimizden sınavı kontrol edelim. Sayfamı yeniliyorum. Şu anda bir kişinin görüntülediği, görüntülediğini görüyoruz. İlerlediğimiz zaman kimin görüntülediği karşımıza çıkmaktadır. Eğer öğrenci bilgisini son on görüntüleme alanında göremezseniz alttaki özellikle birini mi arıyorsunuz alanına öğrenci numarasını yazarak ilgili öğrenciyi bulabilirsiniz. Burada öğrencinin ilk ne zaman giriş yaptığını, son ne zaman giriş yaptığını ve durumunu görebiliyoruz. Öğrenci şu anda sınavı tamamlamamış durumda.
Buradan detaylı öğrenci raporu görüntüle diyerek canlı bir şekilde öğrencinin hangi soruda devam ettiğini, soruya ne verdiğini görebiliriz. Örneğin şu anda öğrenci birinci soruya cevap vermemiş, boş, ikinci soruya cevap vermiş ve doğru yapmış. Bunları sınav esnasında canlı bir şekilde görebiliyoruz. Yeniden rapor sayfasına dönüyorum. Diyelim ki öğrenci yanlışlıkla sınavını bitirdi veya farklı bir durum oluştu ve sınava devam edemiyor. Öğrenci kısmına döndüm. Öğrenci yirmi yedi, yirmi yedi dakikası varken ve bir soruya cevap vermişken herhangi bir sebepten ötürü sınavı kopmuş olabilir. Biz yanlışlıkla sınavımızı bitirelim. Sınavı bitire tıklasam bile sistem bizim karşımıza bir mesaj çıkarmaktadır. Eğer buradan sonra tekrar evet dersem sınav sonlanır. Yani bir öğrenci sadece bir tuşa basarak sınavını yanlışlıkla bitiremez. Ancak iki aşamayı tamamlaması gerekmektedir. Ben evet diyor ve sınavı bitiriyorum. Ki burada başka giriş hakkınız yoksa tekrar girmeniz mümkün değildir yazmaktadır. Evet dedik ve sınavı sonlandırdık. Artık bu öğrenci sınavını sonlandırmış oldu. Öğrenci tekrar sınava tıklasa bile katılım hakkınız bulunmamaktadır diye uyarıyla karşılaşacaktır. Peki biz bu öğrenciye tekrar sınav hakkı verebilir miyiz ve nasıl yaparız? Kendi sistemimize dönelim. Rapor sayfasında herhangi bir öğrenciyi aramak için şu alanı kullanmıştık. Yine buraya iki bin bir yazıyor ve öğrenciyi buluyorum. Burada durum tamamlanmadı diyebilir. Bu ne zaman bittiğine ve o anki yoğunluğa göre değişecektir. Siz öğrenciye isterseniz aktif sınavlarını bitirebilirsiniz. Ki bitmiş durumda şu anda ama bir kez daha bitir diyebiliriz. İsterseniz de tekrar giriş hakkı verebilirsiniz. Öğrenciye giriş hakkı vermek için öğrenci raporlarına bakmanız gerekebilir. Örneğin kaç soruya cevaplandırmış, kaçıncı dakikada bitirmiş, ne kadar sınavda kalmış gibi kriterleri göz önünde bulundurabilirsiniz veya doğrudan giriş hakkı verebilirsiniz. Bu kez de hareketlerine bakalım öğrencinin. Öğrenci neler yapmış sınavda, ona göre giriş hakkı verelim. Hareketlerini görüntüle tuşuna tıklıyorum. Öğrencimiz saat sekiz dört geçe birinci soruyu görüntülemiş, sınava başla düğmesine tıklamış, sistem öğrencinin ekran görüntüsünü almış. Biz sayfayı değiştirdiğimiz için kendi sistemimize geçmiştik. Böyle bir algılama yapmış sistem, yani sayfayı değiştirmiş, bu farklı bir yere gittiği anlamına gelebilir. Beşinci soruyu görmüş, ikiyi görmüş, sınava giriş sayfasını görmüş gibi tüm adımlarını öğrencinin buradan görebiliyoruz. Ve öğrencinin soruya vermiş olduğu cevabı ne zaman cevapladığını da görebiliriz. Buradaki detaylara baktıktan sonra tekrar rapora dönelim.
Öğrenciye ilerleyelim. Öğrenci detaylarına ve hareketlerine baktıktan sonra eğer öğrenciye bir sınav hakkı vermek isterseniz giriş hakkı ver tuşuna tıklamanız yeterlidir. Sınav esnasında öğrenci bir sorunla karşılaşırsa öğrenci dersin ilgili hocasına ulaşıp sınav hakkı isteyebilir. Dersin öğretim elemanı da durumları inceleyip sınav hakkı verebilir veya vermeyebilir. Giriş hakkı ver diyorum. Ve bir onay istiyor bizden. Onayla dediğimiz zaman artık bu öğrenci sınava tekrar girebilir duruma gelmiştir. Tekrar öğrenci kısmına gidelim. Öğrenci sayfasına geldim. Demo sınava tıklıyorum. Ve yeniden sınava girebileceğim bir ekran karşıma çıkmıştır. Az önce böyle bir ekran yok ve hakkımın dolduğunu söylemişti. Onaylıyorum deyip başla dediğim anda öğrenci bir kez daha sınava başlayabilir. Ve şunu unutmayalım ki öğrencinin tüm süresi baştan başlar ve karşısına farklı beş soru gelir. Tabi soru havuzunda yeteri kadar soru varsa. Bu ekranda öğrenci kısmında şöyle bir sayı yazmaktadır. Bu sayı öğrencinin öğrenci numarasıdır. Öğrenciler telefon veya farklı bir cihaz ile ekran görüntüsü alır ve paylaşırlarsa soruların arkasında bu tarz bilgiler yer alacaktır. Öğrenci tekrar sınavını sonlandırsın. Soruları tamamladıktan sonra sınavını bitir diyebilir. Bütün sınav tamamlandıktan sonra öğrencinin notlarını görebilmek için raporu indir veya detaylı sınav raporu diyerek öğrencilerin almış oldukları notları, kaç doğrularının kaç yanlışların olduklarını görebileceğimiz raporları indirebilir ve bu raporları U B S sistemine kaydedebiliriz. Sınav sırasında dersin ilgili öğretim elemanının sistemde olması önem arz etmektedir. Çünkü sınavda bir sorunla karşılaşan öğrenci öğretim elemanına mesaj atarak yardım talebinde bulunabilir. Öğrencinin mağdur olmaması adına öğretim elemanlarının sistemde bulunmaları ve kendine gelen mesajları takip etmeleri önemlidir. Öğretim elemanı gerekirse öğrenciye yeni bir sınav hakkı tanımlayabilir veya sınavını sonlandırabilir. Öğrenciye yeni bir sınav hakkı verebilmek için sınav süresinin dolmamış olması gerekmektedir. Yani yirmi iki ellide sona erecek bir sınav için yirmi iki elliden sonra yeni bir sınav hakkı veremeyiz. Sınav hakkı sadece sınavın kapsadığı süreler arasında verilebilir. Bu sınav için on dokuz elli ve yirmi iki elliyi belirlemiştik. Biz herhangi bir öğrenciye bu süreler dışında bir sınav hakkı tanımlayamayız.